İkinci büyük günah korku arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız sormuşlar. Hocam piyasaya girmeye korkuyorum, ya düzeltme gelirse ne olacak? Haklı mısınız? Haklısınız. Bazen ben de korkuyorum arkadaşlar. Özellikle de rallilere ta başından girmek lazım. Bu sefer de öbür günaha takılıyoruz arkadaşlar. Aşk. Yine başka bir arkadaşımız sormuş. E hocam nereden bileceğiz işte yükselmeye başladığını? Almalı mıyız? Vallahi dedim ben alıyorum. Nasıl alıyorum? Eurobondları satıyorum. Altınları satıyorum. Kalkıyorum ve de yavaş yavaş borsaya giriyorum. He. Yani arkadaşlar bu günahlar aslında hep beraber çalışıyor. Aşktan kurtulmak, korkuyu da yenmek lazım. Yoksa sonumuz ne olacak? Para piyasası. Peki başka bir arkadaşımıza sormuş. Neden para piyasasına girmeyin? Sonuçta bu korkudan kurtulamazsak arkadaşlar sonumuz ya para piyasası ya da borçlanma araçları. Şimdi para piyasası zaten en kötü seçenek. Para piyasasının amacı arkadaşlar para kazanmak değil. Zaten getirilerine baktığınızda görüyorsunuz. İşte bir yılda yüzde kırk, ayda işte yüzde üç. Kısa bir süre için mesela atıyorum kredi kartı borcumuz var. Öbür işte üç hafta sonra elimizde bir miktar fazla para var. Bunu nereye koyabiliriz? Koyun para piyasasına arkadaşlar. İşte bir miktar orada e, az da olsa biraz faiz alırsınız. Enflasyon altında kalır. Ancak bu zaten kısa dönemde paramızı yani risk almadan bir yerde değerlendirmek için. Ve de alacağımız, kazanacağımız para da işte ayda yüzde üç, yüzde dört. Ya da ya da paranızı borçlanma araçlarına koyarsanız, bu borçlanma araçları şimdi yabancı para cinsinde olduğu zaman bunlar genelde eurobondlar falan arkadaşlar. Ya da devlet tahvilleri, kira sertifikaları vesaire. Yani sonuçta döviz cinsinden bunlar bir miktar daha koruma sağlıyorlar. Ancak mesela Türkiye'nin C D S primi artar azalır bilmem ne, bunların fiyatları da düşebiliyor. Ve de Türk lirası cinsinden oldukları zaman da getirecekleri para yine para piyasası gibi arkadaşlar yüzde otuz, yüzde kırk. Öyle aman aman bir şey beklemeyin. Yani sonuçta hisse senetlerinden vesaireden korkmak, riskten korkmak bizi kurtarmıyor arkadaşlar. Burada yağmurdan kaçarken doluya tutuluyoruz. Peki şimdi gelelim korku konusuna. Şimdi iki çeşit korku var arkadaşlar. Bir tanesi, aa, ortada bir fırsat var. Ben bu fırsatı kaçırmak istemiyorum. Fırsatı kaçırmanın korkusu. Ve de insanlar daha böyle aslında fırsatta böyle tam böyle yerine oturmadan atlıyorlar. Peki.
Bu bir. İkincisi ise acaba ben geç mi kaldım korkusu. Yani ortada bir rally var değil mi? Ya da bu rally gibi bir şey var. Bu rally'nin ayak sesi videosunu yapalı yaklaşık bir buçuk ay oldu arkadaşlar. Şimdi o gün belli bir sinyal geldi değil mi? Geldi. Ve de bazılarımız korktular. Piyasaya girmeye korktular. Dediler ki çok erken. Doğru. Bazısı da o gün girmedi. Daha sonra da girmedi. Neden? Bakın ta Eylül'ün başından beri piyasa düşüyordu. Hatırlıyorsunuz Ağustos'un ben sonunda da borsa, borsada yolun sonu videosu yapmıştım. O zaman insanlar aşk yüzünden çıkamadılar yatırımlarından. Şimdi de bu yılın başında da korku yüzünden, şu düşüşün korkusu yüzünden piyasaya giremediler. Bu günahın bedelini ödemek zorunda mıyız? Değil arkadaşlar. En büyük dostunuz trend. Trende bakacaksınız. Trende bakacaksınız, hacime bakacaksınız. Ve de eğer trend size al diyorsa alacaksınız, sat diyorsa satacaksınız. Aşkınızı da bu işin <laughs> içine karıştırmayın. Bakın arkadaşlar şurada Borsa İstanbul'un grafiğine bakıyoruz. Ben bu Heikin Ashi'yi kullanıyorum bu arada. Çünkü trendi görmeme en çok yardımcı olan grafik Heikin Ashi arkadaşlar. Şu bar tipi, mum, mum grafik tipi Heikin Ashi. Şimdi burada ben ne görüyorum? Bakın şurada borsa düşmeye başlamıştı. Eylül'ün başı. İşte kırmızılar, yeşiller falan şurada zaten hacimde görüyoruz. Peki aralığın son haftası, daha sonra ne görmeye başladık biz? Yeşil, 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 yeşil. Bu neyi söylüyor size? Sadece mum grafiklere bakıyorum arkadaşlar. Mum grafiklere bakaraktan trendin yukarı olduğunu burada görüyoruz. Peki başka ne? Bir sürü indikatör var. İyi kötü bütün indikatörler aslında aynı şeyi söylüyor arkadaşlar. Çoğu arkadaşımız bu yirmi günlük ve de elli günlüğün e, hareketli ortalamalara bakıyor. Uzun vadeciler bu yüz günlüğe de bakabilir arkadaşlar. Bu da yüz günlük. Hatta dokuz gün ve de yirmi güne bakanlar bile var. Onlar daha böyle sert, keskin e, sonuçlar verebiliyor. Şimdi ben buraya bakıyorum. Şurası ne zaman? Bakın seçimlerin olduğu zaman. Ve de şurada yirmi günlük hareketli ortalama arkadaşlar şuralarda bir yerlerde yukarıya doğru dönüyor. Haziran bir. Daha sonra dokuz Haziran'da elli günlüğü kesmiş. on beş Haziran'da yüz günlüğü de yukarıya doğru kesmiş. Ve de ondan sonra bakıyoruz. Ta bakın. Şuraya kadar. on dokuz Ekim'e kadar yükselmeye devam ediyor. Doğru mu? Doğru. Peki. Şimdi bugüne gelelim.
Şurada inişler çıkışlar var. Doğru. Bu yirmi günlüğün elli ve de yüz günlüğü yukarıya doğru kestiği gün arkadaşlar yirmi dokuz Ocak ve de yukarı doğru bir trend var. Doğru mu? Doğru. Peki. Diyelim ki siz bu hareketli ortalama grafiğini beğenmiyorsunuz. Çok güzel. Süper trend. Süper trend'e bir bakalım. Bakalım süper trend ne diyor? Bakın. Süper trend şurada yaklaşık bir gün önce bir gün sonra. iki Haziran'da al sinyali vermiş. Ve de şurada yirmi üç Ekim'de sat sinyali vermiş. Çok güzel. Daha sonra tekrar on beş Ocak'ta al sinyali vermiş arkadaşlar. Yaklaşık işte üç hafta önce. İyi kötü aynı değil mi? Doğru mu? Doğru. Hareketli ortalamalarla. Süper trendi de geçtik arkadaşlar. Başka bir indikatör. Alfa trend. Tamam. Alfa trende bakıyoruz. O da bakın. beş Haziran'da al sinyali vermiş. yirmi dört Ekim'de sat sinyali vermiş. Tekrar on altı Ocak'ta al sinyali vermiş. Doğru mu? Doğru. Aralarında çok bir fark var mı? Yok. Peki. Alfa trendi de geçtik. Başka? Bu R S I. R S I'ye bakıyoruz değil mi? Bir de R S I'ye bakalım. Relative Strength Index. Şimdi R S I'ye baktığımızda işte bakın aşırı satım bölgeleri de aşırı alım bölgeleri de bunları görüyoruz. Doğru mu? Doğru. Şurada bir aşırı satıma düşmüş üç Mayıs. Ve de Haziran'ın başında, Haziran altısı gibi arkadaşlar R S I yetmiş puanın üzerine çıkmış. Demiş ki alın. Ve de daha sonra bakın aşırı alım. Şuralarda bir yerlerde, yani on dört Ağustos'ta ben borsanın rally'nin sonu geliyor diye video yapmıştım. Ve de evet şom ağzım hakikaten bir iki hafta süre verdim arkadaşlar. Ve de bakın da Eylül'ün başında R S I artık böyle bariz bir düşüşe geçiyor. Değil mi? Ve de şurada bakın yirmi altı Ocak'ta o da yine alım sinyalini vermiş. Doğru mu? Doğru. Peki. R S I da al diyor. Peki. O T T. O T T'ye bakalım. Bakın şurada otuz Mayıs'ta al sinyali veriyor. Bu biraz daha kıvrak bir indikatör arkadaşlar. on dört Haziran'da bir geri çekilme var. Daha sonra yirmi yedi Haziran'da tekrar al sinyali veriyor. Ta ki on iki Eylül'e kadar. Daha sonra bakın şurada beş Ocak'ta yine al sinyali veriyor. Ve de hala alım bölgesinde.
Yani Borsa İstanbul'a baktığımız zaman daha ne trend bakmak istiyor? Daha hangi trendlere bakmak istiyorsunuz arkadaşlar? Şu an hepsi alınıyor. Hacim, hacimlerde çok hafif bir yükselme var. Ancak öyle ciddi bir hacim de yok. Onu da zaten söyledik. Yani böyle bir hani rally modu yok. Geri çekilme gelebilir mi? Piyasa geri çekilebilir mi? Gelebilir tabii ki. Bakın daha önce bir şöyle bir iki haftalık bir geri çekilme olmuş. Şöyle bir haftalık, beş günlük. Daha sonra yoluna tekrar devam etmiş. Önümüzdeki hafta bu geri çekilme gelebilir de gelmeyebilir de. Öncelikle kimsenin elinde bir sihirli bir küre yok arkadaşlar. Önümüzdeki hafta düzeltme gelebilir mi? Gelebilir arkadaşlar. Gelirse ne olacak? Şimdi elimizdeki yatırım araçları hisse senetleri olabilir, fonlar olabilir, altın olabilir. Bunlar ev değil arkadaşlar. Bunlar çok bir likit yatırım araçları. Piyasayı takip etmeye devam edeceksiniz. Zaten haberler gece gündüz zaten yayın yapıyor. Haftada bir biz de burada kalkıp da piyasaya bir bakıyoruz neler oluyor, neler bitiyor diye. Ve de baktınız yeşillerin yerine kırmızılar gelmeye başladı. Bakın şurada kırmızılar gelmiş. iki, üç, dört, beş. Sat sinyali de gelmiş. Ve de satış emrini vereceksiniz arkadaşlar. Satış emrini verince ne olacak? Ertesi günkü fiyattan parayı, paranızı iki gün sonra elinize alacaksınız. Daha sonra ne olur? İşte tekrar bakın al sinyali geldi. Ha, artık o gün siz alırsınız, satarsınız, piyasaya girersiniz, girmezsiniz. O biraz size kalmış. Ancak elinizde işte trendi görüyoruz, haberleri görüyoruz. Ve de o gün paranızı tekrar borsaya mı girersiniz? Yoksa geçici olarak para piyasasına mı girersiniz? Ya da böyle çok dengeli değişken fonlar var arkadaşlar. İçinde her şeyin olduğu. Onlar yaklaşık bir enflasyon kadar bir getiri getiriyorlar zaten. Yaklaşık. Onlar banka faizinin ya da bu para piyasasının yukarısında ancak enflasyona da yakın bir getiri sağlıyorlar zaten. Bunu iki bin yirmi dört yılı için stratejiler videomda da bahsetmiştim zaten bir iki tanesinden. Yani paranızı alırsınız, oraya koyarsınız. Ta ki tekrar yeni bir şöyle temiz bir temiz bir rally başlayana kadar. Bu da bir bu da bir çözüm. E peki biz aldık işte, ya tekrar düşmeye başlarsa. Arkadaşlar şimdi yine bir arkadaşımız sordu. Alsak mı almasak mı? İşte ne diyorsunuz? Düzeltme gelir mi? Yani düzeltme gelebilir de gelmeyebilir de. Dedim ki arkadaşıma, ben dedim alıyorum. Ne alıyorum? Öncelikle almak için bir şeyleri satmam gerekiyor değil mi? Bu aralar Eurobondlar Yani Türkiye'nin C D S primi hafiften yükseliyor. Eurobondlarımı satıyorum arkadaşlar. Başka altın. Altın da aylardır, altı aydır falan hiçbir yere gittiği yok arkadaşlar. E altını da satıyorum. Onun yerine bakın Borsa İstanbul bir ayda ne kadar gitti. Ben e, biliyorsunuz robotlarım var benim. Yani bu algo bilmem ne algoritma. Ve de yirmi altı yirmi yedi Aralık'ta alışa geçtiler arkadaşlar. Rally'nin ayak sesleri de ben videomu ayın birinde yaptım. Bakın ayın birinden beri Borsa İstanbul endeksi yaklaşık yüzde yirmi artmış. yüzde yirmi. Türk lirası cinsinden. Peki döviz cinsinden, Amerikan doları cinsinden bakalım. Şaşıracaksınız. Amerikan doları cinsinden de yüzde on altı, yüzde on yedi artmış. Yani bu çok ciddi bir çıkış aslında. Şimdi aynı analizi bir de yabancı hisselere, yabancı teknolojilere bakarak yapacağız arkadaşlar. Bakın yine şu aynı grafiklere bakıyoruz. Ve de hatırlıyorsunuz güzel bir rally vardı ta ki Ağustos'a kadar. Ağustos'tan sonra bir yatay gidiş. Bu Türk lirası cinsinden. Şimdi Amerikan dolarına çevirelim. Ağustos'a kadar bir rally. Ağustos'tan ta ki ne zaman? Bakalım. Şu yirmi günlük hareketli ortalama. Bakın elli gün ve de yüz günlüğü şurada kırıyor. Kasım'ın ortasından sonra bir yine çok temiz, net yukarı doğru bir çıkış. Arada geri çekilmeler var mı? Var arkadaşlar. Ancak şu bakın yirmi günlük hareketli ortalama aşağıya bile dönmedi burada. Onu da ona da dikkatinizi çekerim. Peki diğer indikatörlere bakalım. Tekrar alfa trende bakıyorum. Bakın Eylül'ün ortasında sat, Kasım'ın ortasında al sinyali vermiş ve de hala aynen öyle devam ediyor arkadaşlar. Peki süper trende bakalım. Siz bunları da yapabilirsiniz yani. Bakalım bakalım ya, bunlarda bir marifet yok arkadaşlar. Bakın süper trend yine bir al sat al sat sinyali veriyor. Ve de en son yine yedi Kasım'da bir al sinyali vermiş ve de aynen öyle devam ediyor arkadaşlar. Peki başka? Baktığımız başka bir sinyal daha vardı. Başka bir indikatör daha vardı değil mi? O T T.
Kıvanç Bey'in. O T T'ye bakıyoruz. Bu daha kıvrak bir indikatördü arkadaşlar. Ve de ne görüyoruz? Bakın otuz bir Ekim'de al sinyali vermiş. Şurada bir geri çekilme var. iki Ocak'ta sat veriyor. on yedi Ocak'ta tekrar al veriyor ve de şu an hala al seviyesinde. O da güzel. Bir de R S I'ye bakalım arkadaşlar. Relative Strength Index. Ne görüyoruz burada? Bakın sürekli Eylül'ün sonunda artık dibe vurmuş durumda. Değil mi? Dibe vurmuş ve de şuralarda bakın Kasım'ın ortasında tekrar yetmiş seviyesini geçiyor. Hatta bir ara aşırı alıma gelmiş. Sonra bir geri çekiliyor. Ve de devam arkadaşlar. Yine şu an aşırı alım seviyesinde. Yani aşırı alım seviyesine çıktı demek. Arkadaşlar artık almayın demek anlamına da gelmiyor bu arada. Aşırı alıma defalarca gelebilir. Ve de rally'e devam eder arkadaşlar. Bakın şurada ne, nasıl şurada aşırı alıma gelmiş değil mi? Şurada bakın hatta aşırı alımda. Buradan sonra şurada aşırı alıma geliyor. Ve de daha rally ne kadar devam ediyor bakın. Bunun üzerinde bir yüzde yetmiş daha gitmiş. Yani bu bir momentumdur arkadaşlar. Momentum hala güçlü. Yani güçlüyken satmanın da bir anlamı yok arkadaşlar. Yani diyeceğim, trend dostunuzdur. Korku da düşmanınızdır arkadaşlar. İşte geri çekilirse, geri çekilirse çekilir. Ne olur? Çekilirse arkadaşlar bakarsınız bir gün, iki gün, üç gün yavaş yavaş satarsınız. Daha sonra baktınız düzelmeye başlıyor. Yine yavaş yavaş alırsınız. Ama kalkıp da aa işte düzeltme gelirse diye zaten zaten e, girmekte biraz geç kalmışsınız gibi geliyor bana. Yani kalkıp da aa ben bu noktadan sonra girsem mi acaba falan filan. Zaten girmeniz gereken noktada girmemişsiniz arkadaşlar. Birazcık geç kalmışsınız. Korkunuz ve de aşkınız yüzünden. Şimdi bu noktadan sonra tekrar korkup da aa, acaba girsem mi girmesem mi? Borsa İstanbul'da borsada yolun sonu diye bir video yapmıştım. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Ağustos ayının ortalarıydı. Ağustos ayının ortalarıydı. Ve de dedim ki arkadaşlar dedim, Borsa İstanbul'da rally'nin sonuna yaklaşıldı. Bir iki haftanız var ve de bakıyorum burada bakın on bir Eylül. on bir Eylül'de artık rally malli bitiyor arkadaşlar. Ve de bir duraklama dönemine geçiyoruz. Ve de yine o videoda ben ne dedim hatırlıyor musunuz? Şimdi ile seçim arasında bir tane düşüş, bir tane de rally sıkıştıracaklar dedim. Rally'de seçimlerden üç ay önce başlayacak dedim. Bir arkadaşımız dedi ki bana boş boş konuşuyorsun dedi. Şimdi o arkadaşa ben soruyorum. Boş mu konuşuyormuşum, dolu mu konuşuyormuşum?
Seçimlerden önceki yaklaşık üç dört aylık dönemde borsaya basacak mı ki millet coşsun? Arkadaşlar muhteşem gidiyor ülkemiz, her şey çok güzel, işte gelin bize oy verin. Yoksa borsayı düşürecek mi? Birinci şık değil mi? Tabii ki borsaya basacaklar parayı ve de borsayı düşür-, yükseltecekler. Bence borsadaki bu yükselişin sonuna gelindi ya da gelinecek çok yakında arkadaşlar. Ve de ben ne tahmin ediyorum? Bunun temel analizde, teknik analizde falan da ilgisi yok arkadaşlar. Bunun Türkiye'de bu ülkenin nasıl yönetildiğiyle ilgisi var bence. Ve de bu işte atıyorum, şimdi biz ne zamandayız? Ee, işte Ağustos'un sonuna yaklaştık artık. Ağustos'un sonuna gelindi. Yakında bence borsa bir e, dinlenme ya da gerileme sürecine girecek. Burada daha önce de yapıldığı gibi mesela işte Ocak'tan ta Mayıs'a kadar bir gerileme dönemine girildi. Daha sonra ne olacak? Arkadaşlar seçimler geliyor. Herkes bir şenlensin bakalım. Mutlu olsun ve de bize oy versin. Bakın Türkiye'yi ne kadar güzel yönetiyoruz. Yönetiyoruz. Dönemi başlayacak. Neyse arkadaşlar. Sonuçta benim size söylemeye çalıştığım şey trend dostunuzdur. Borsa, fonlar, bunlar ev değil, bunlar likit yatırım araçları arkadaşlar. Paranızı bugün satış emri verirsiniz sabah, yarınki fiyattan paranız da elinize, banka hesabınıza geçer arkadaşlar iki üç gün sonra. Bunun güzelliği burada. Öyle sepet gibi aylarca satmak için beklemek zorunda değilsiniz. Yine kademeli olarak alıp da kademeli olarak satmak bence en iyi stratejilerden, en iyi taktiklerden birisi. Yine elinizde birkaç tane fon olsun arkadaşlar. Ben bu hisse senedi yoğun fonlardan bile herhalde bir yedi sekiz değişik fona e, paramı yatırıyorum, dağıtıyorum. Ondan sonra teknoloji fonları. E, güzel teknoloji fonlarından bahsettim arkadaşlar. Stopajsız olandan da bahsettim. Onlar paralarının büyük çoğunluğunu yabancı teknolojilere yatırdıkları halde ellerinde yerli teknoloji fonları da var. Yerli teknoloji hisseleri de var. Yine bu da e, portföyünüzü çeşitlendirmenin iyi yollarından birisi. Sonra belli dönemlerde belli dönemlerde belli yatırım araçlarının değeri artıyor arkadaşlar. Şu an ralliler hisse senetlerinde hem Türkiye'de hem de yabancı ülkelerde arkadaşlar. Bakın S and P beş yüz en yüksek seviyesine ulaştı. Öyle Nasdaq deseniz yine öyle. Yani yabancı teknoloji hisseleri.
E, altın duraklamada. Niye? Altına ilgi yok şu an. Neden olsun ki? Yani teknoloji e, hisse senetleri vesaire yükseliyorken. Sonuçta o an için paranızı yatırabileceğiniz birden fazla opsiyon var arkadaşlar. Kendinize ona göre bir havuz, sepet bilmem ne artık ne yapacaksanız onu da yapın arkadaşlar. Ve de bir gün içinde bütün her şeyinizi satıp bir gün içinde bütün her şeyinizi almak zorunda da değilsiniz. Eğer böyle kademeli olarak yavaş yavaş yaparsanız bu içinizdeki korkuyu da yenmiş olursunuz. Yani bir miktar alın. Ben, ben açıkçası iki günde bir bir şeyleri satıp yeni bir şeyler alıyorum parası geldikçe. Neden? Yani içimde rahat. Niye? Çünkü bütün her şeyimi bir anda satmak zorunda değilim. Yani baktım burada, aa işte bir yerden, indikatörlerden birinden satış sinyali geldi. Tamam. Elimdeki fonların, yani bu tarz işte atıyorum hisse senedi yoğun fonların on tanesi mi var? beş tanesinden işte yüzde on yüzde on satıvereyim. Ne olacak? Para da geldi. Baktım. Tamam, gidişat hala aynı. Türkiye'nin C D S primi düşüyor. Atayım eurobond alayım. Yani e bunu bu şekilde yaptığınız zaman o içinizdeki korkuyu da yenmiş olacaksınız. Ne dedim yani? Havuz ve de kademeli alım satım arkadaşlar. Trend, trendinde, trendde gözünüz, bir gözünüz trende olacak. Ve de en önemlisi uzun vadeli yatırım diye bir şey yok arkadaşlar. Biz burada para kazanmaktan bahsediyoruz. Kalkıp da ailemizin holdinginden, aile şirketimizden, dedelerimizden işte bize miras kalmış e, işleri, fabrikayı devam ettirmekten falan bahsetmiyoruz. Bütün amacımız para kazanmak. Piyasa yukarı gidiyorsa alıyoruz arkadaşlar ve de yolun sonuna geldiğinde de satıyoruz. Kendimize yukarı çıkan başka bir şey arıyoruz. Ya da paramızı bir yere park ediyoruz. Diyoruz ki aa, bu aralar piyasalar birazcık karışık. Ben şu parama, şu değişken ve de dengeli artık neyse fonlara yine birkaç tane fon, birkaç tane yatırım aracına havuz yapıp da e, uygun bir e, fırsat kollamaya e, başlıyoruz arkadaşlar. Yani bunun için ne gerekiyor? Çalışkan olacaksınız. İşte haftada bir, haftada bir takip ediyoruz arkadaşlar. Haftada bir yeter. on dakikada bir bakmaya gerek yok. Günde bir bakabiliyorsanız iyi bir şey. Ancak hani bir gün işte borsa biraz düştü. Ne yapacağız? Satacağız mı? Yani bir günle satılmaz değil mi? Zaten normal yani. Bu yani şu bir istisna. Yani bakın şurada düştü. Yani siz çok evhamlıysanız satabilirsiniz de ya da gidip de bir miktar azaltabilirsiniz. Ama ne olacak? iki üç gün sonra paranıza geçecek zaten. üç gün sonra diyeceksiniz ki siz aa, fena değil, yatay gidiyor. Ben biraz daha bekleyeyim. Ha, şurada artmaya başladı. Burada tekrar alıp yani binebilirsiniz de tekrar trene. O sizin e, Sizin risk algınızla, sizin ne kadar böyle tez canlı olmanızla, olduğunuzla ilgili ilgili bir şey. Ama şurada genelde arkadaşlar bakılan eğriler işte yirmi günlük kısa vade ve de elli günlük biraz daha uzun vadeli eğriler diyorum. Ee, umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. İkinci günahımız olan korkuyu da yenmek, yenmek için belli taktikler var. Bunları da bence e, kullanıp da fırsatları kaçırmayın diyorum. Kendinize iyi bakın.